Mustafa Kemal Atatürk nasıl Cumhurbaşkanı oldu? Cumhuriyet nasıl ilan edildi? Belgelerle Gerçek Tarih sunar. Malumunuz olduğu üzere Mustafa Kemal yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç akşamı Çankaya'daki meşhur sofrasında "Yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz" der. Ertesi gün yapılacak işlerle ilgili olarak gerekli direktifleri verir. Ve Cumhuriyet yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte mecliste bulunan yüz elli sekiz milletvekilinin oylarıyla kabul edilir. Bu karardan on beş dakika sonra ise Cumhurbaşkanı seçimine geçilir ve Mustafa Kemal yüz elli sekiz kişinin oylarıyla Cumhurbaşkanı seçilir. Halbuki Mahmut Goloğlu'na göre meclis iki yüz seksen yedi milletvekilinden oluşuyordu. Dursun Gök ise İkinci Türkiye Büyük Millet Meclisi Dönemi isimli çalışmasında meclise seçilenlerin iki yüz seksen yedi kişi olduğunu belirledikten sonra istifa ve yeniden seçilmelerle bu sayının üç yüz on dörde kadar çıktığını açıklamakta, ancak hemen ardından İkinci Türkiye Büyük Millet Meclisi mebuslarının mesleki dökümünde Mehmet Turhan'ın Siyasal Elitler kitabından yaptığı alıntı ile bu sayıyı üç yüz otuz üç olarak göstermektedir. Peki diğer milletvekilleri neredeydi? Neredeydi bunlar? Hepsi anlaşarak toplu halde tiyatro oyunu izlemeye mi gitmişlerdi? İyisi mi biz bu sualin cevabını yobaz diyemeyeceğimiz bir tarihçi olan Yılmaz Öztuna'ya bırakalım. Cumhuriyet rejimine geçildi. Atatürk böyle istedi. Bir referandum falan yapılmadı. Zaten Cumhuriyet, milletvekillerinin ancak yarısının gece meclis oturumuna katılıp müzakeresiz oylanıp kabul edildi. Diğer yarısına o oturuma katılmamaları için haber gönderildikten başka gelmemeleri için evlerinin önüne polis dikildi. bin dokuz yüz yirmi üç Meclisi milletvekili sayısının Cumhuriyet için oy verenlerin iki misli olduğu rakamların belagati ile açıktır. Üstelik bu ikinci meclistir. Evlerinin önüne polis dikilmiş. Yani oylamaya meclisin ortalama yüzde ellisi katılmadı. Buna rağmen rejim değiştiriliyor ve reis seçiliyor. Gördünüz mü hakimiyeti milliyeyi?